Cihaz çalışıyor, hiçbir sıkıntımız yok.
Derya, anlattığım gibi bir karambole denk getirip yapıştırırız.
Tamam abi.
Bak Derya, ne sihirdir ne keramet, el çabukluğunda marifet.
Üf, o ne be deli.
O ne lan? Derya, denk gelmezse zorlama, biz seni burada bekliyor olacağız.
Tamamdır, gidiyorum.
Hadi en uygun anda laps diye yapıştır. Diplomalı artistsin. Oyna, oyna.
Hanımefendi bir dakika. Nereye?
Bir arkadaşıma bakacaktım ben.
İçeri giremezsiniz. Tadilat var orada. Buradan geçebilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kamil. Evli misin?
Evet.
Utanmıyorsun değil mi? Şerefsiz. Kurpiyer kız her şeyi anlattı. Onu nasıl zorla götürdüğünüzü, nasıl zorla çalıştırdığınızı, nasıl sarktığını. Okumak ister misin? Oku. Bak Kamil'cim. Eğer bana Meltem'in nerede olduğunu söylersen, söz veriyorum gider savcıyla konuşurum. Senin işbirliğine yanaştığını söylerim.
İçeride neler oluyor acaba ya?
Abi Derya'nın telefonuna gelen sinyallere bakarsak şu anda içeride yürüyor.
Üf, hadi bakalım, hadi bakalım.
Şş, Ferdi, ne lan bu halin?
Yok abi bir şey.
Amirim sorguda, birazdan gelecek.
Tamam, teşekkür ederim.
Komiserim ziyaretçiniz var.
Ziyaret odada. Niye odaya alıyorsunuz oğlum? Adı neymiş?
Derya.
Derya niye baştan söylemiyorsun? Derya.
Ceyhun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geç otur, ayakta kalma. Sorgudaydım ben de. Ne güzel oldu.
Ya.
Abi galiba Derya şu anda odaya girdi.
Abi ya. Acaba harbiden biz mi girseydik Ferdi ile ikimiz?
He, geldin lafıma değil mi?
Ya boş boş konuşmayın be. Aha bir şey hareket etti.
Mouse abi o.
Ya Kandemir abi sen hala kolla çevirmeli mi çalışıyor ya? <laughs> Mouse'u Derya zannetti. Abi çapkınlık bile dijital artık. Öğren bunları çıt çıt tık tık.
Sus lan.
Pardon abi.
Bak böyle yapıyorsun, oynuyor burada abi.
Tamam be.
Eyvallah. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Sabah attığım mesaja cevap gelmeyince böyle bir kendimi mal gibi hissettim.
Dükkan çok kalabalıktı, bakamadım. Mesajını okuyunca da bari gidip bir çayını içeyim dedim.
İyi yaptın. Benim de inan kıpırdayacak vaktim yok. Yani aslında bana çok güzel bir mola oldu bu.
Emniyet ne kadar kalabalık. Böyle içeri girerken bir koşturmaca, bir telaş. <laughs> Dedim ne oluyor?
Öyle. Ya biz dün bir kumarhane baskını yaptık da aslında sana mesajda yazmıştım tabii.
Hı hı.
İşte onların ifadeleri, sorguları yok, kimlik tespitleri falan derken işler kaput anlayacağın.
Elim, elim, elim,
Derya iyi misin?
elim yandı, kabaracak. Çabuk, çabuk git, git su, soğuk su getir. Çabuk git, git, git.
Bir dakika ya, adam su getirdi. Burada var. Getir, getir, getir şöyle, şöyle.
Komiserim bir sorun mu var?
Yok, yok bir şey. Derya eline çay döktü.
Aha. Bu gelişi hiç hayra alamet değil bu. Nikah masasında terk edilmiş gelin gibi geliyor ya.
Ben size söyledim. Biz girecektik. Selamun aleyküm, aleyküm selam bitecekti iş.
Ne yapacağız abi?
Yapamadım. Allah kahretsin.
Ne yapalım canım? Başka bir yol buluruz.
Yediniz. Ay yediniz. Yaptım, becerdim.
Hadi canım.
Aa, oyuncu olmuş bizi yiyorlar mı?
Aferin kız.
Ne olmuş? Yapmış mı yapmamış mı?
Yapmış yapmış.
Biz de sizin lokantaya gelecektik Ceyhun komiserle ama bir türlü vakit bulamadık.
Aa, gelelim yani çok seviniriz.
Zaten sen haftada bir bizi ziyarete geldiğin için artık iadeyi ziyaret yapmak farz oldu değil mi?
Esra, bu kumarhanedekilerin alınan ifadelerini bana bir dosya yapıp yollasın çocuklar. Söyler misin?
Tamam. Şimdi mi?
Şimdi. Hemen bakmam lazım da bir.
Tamam.
Çayını tazelememi ister misin?
Aa yok yok Ceyhun. Çok teşekkür ederim. Hatta Ceyhun ben kalkayım. Sen rahatsız olma lütfen. Lütfen. Görüşürüz tamam mı?
Tamam.
Kendine iyi bak.
Sen de.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Derya.
Hı.
Yarın akşam yemeğe çıkalım mı? İkimiz.
Olur.
Yavaş gel Ceyhun Efendi, yavaş. Yerler yaş. Dinleyeceğiz seni, dinleyeceğiz.
Yalnız şaka maka koskoca komiserin odasına gittin dinleme cihazı yerleştirdin. Bravo Derya'ya.
Oyuncu oğlum o. Oyuncu senin gibi hıyar mı?
Peki bir şey diyeceğim. Stanislavski metodu mu Eric Morris mi?
Abi oynamadım ya. Resmen oldum. Görmeliydiniz ya.
Aferin sana. Oldun tabii. Bak senden istediğimiz bu. Yüksek, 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 tamam mı?
Vallahi helal olsun ha. Yani beni bile şaşırttın.
Adamı böyle şaşırtırlar şekerim.
Araya da yemek sokmasaydı iyiydi de.
Ne yapalım? Mecbur kabul etmek zorundaydım.
Neyse canım, yarım saat oturursun, babam bekliyor dersin. Heh, hadi çocuklar sen nöbete, tamam mı?
Ha.
Biz de gidelim artık.
Aynen.
Bir şey diyeceğim. Yalnız burası güvenli bir lokasyon mu? Emin miyiz ondan?
İyi burası iyi. Çekersin perdeleri, takarsın kulaklığı. Bir şey olursa da bize haber verirsin, hemen geliriz.
Acil bir şey olursa polise git, polise.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi. Koçum göreyim seni. Hadi.
Ya Karlos var ya bir ara her şeyi mahvedeceğim zannettim. Abi o çayı elime resmen döktüm ya.
Ama neticede benim dediğimi yapınca oldu yani. El çabukluğuyla hop yaptın böyle, helal olsun.
Bayağı, bayağı elim falan yandı ha.
Yanar yanar. Ben küçükken mesela bakkalın böyle gözünün içine baka baka sakız çalardım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?